Abi headshot atma artık ya. Tek yiyorum hep.
Abi de.
Ağzına sıçayım, doksan dokuzdu ya.
Merhabalar.
doksan dokuzdu ya var ya.
Oyna. Ağlama hadi oyna.
Kolsuzluğum.
Ay ağzına sıçayım. Oğlum. Neredeyse alıyordum lan. Sola dikkat et. <laughs>
Duyduydun var ya.
Ben de seni duydum, merak etme.
Bir tane vurdum ama yetmedi.
Kadir ben sana ne kadar hasar verdim orada?
Yüzde beş falan.
Oğlum bu silah hakikaten kötüymüş lan.
Just open your eyes
And listen to me.
and listen to me.
Tamam, dersim bitti şimdi de rahatım. Hı, güzel.
Allah kahretsin, daha burada mısın?
Daha, da, daha rahatım artık Kadir benden.
Hayır. Hayır, alamam gitti.
Abi adam gitti.
Daha rahat. Daha rahatım Kadir, kork benden. Burada mı?
Yok.
<laughs> Hayır.
Bütün insanlar şöyle
Çok güzel abi. Çok seviniyorum ya şu an pisliğin herifin ölmesinden.
Ama artık, artık camp yapmayın artık.
<laughs> Öl lan.
Ölümden kurtuldum.
Emre,
Emre lan öldürdüm sana bıraktım abi.
Aa, Emre, Emre kaçma. Emre gel. Emre gel abi.
oğlum Emre anlayamadın nereden sıktın.
Lan orada bırak orada.
Üst, <laughs>
<laughs> Oğlum o değil de ikisi de kafana.
Merhabalar.
elime baksana bir.
<laughs> O silah bu.
<laughs>
Yazık kafana. Bura boş ha.
Aa, çok güzel Emre. O pislik Yiğit öldüğüne göre. <laughs>
Oğlum benim benim bu silah benim silah geçirtmeyecektiniz.
Oğlum bir dur artık ya, sıçacağım blok blok blok.
Kusura bak.
Kusura bakmayın Burak.
Bakıyorum kusura. Abi Allah'ın günü satma.
Ama Yiğit'in ölmesine o kadar mutlu oluyorum ki. <laughs> Pislik adamın var ya.
<laughs>
Of.
Allah belanızı versin.
Oğlum sen oraya hep bakıyorsun o yüzden.
Oğlum alışkanlık işte olmuş bu.
Kadir'i zıplayarak vurdum.
Oo, helal Emre.
Emre bir canla kurtuldu.
Abi şu Yiğit'i öldürücü o kadar rahatlıyorum ki.
Sen öldürmedin ki onu.
Yani şu toksik karakteri var ya. Oo Yiğit. Aa!
Abi oyunum dondu ya.
Oh!
O kadar rahatladım ki bak şu vuruşa.
Abi orada oyunum dondu, sabit kaldı.
Ee,
Şimdi Kadir'in önüne çıkayım da vurayım Kadir.
Ölür müsün artık? Üç hit yedin yakında. Abi bu silah bu kadar boktan mıydı ya?
abi çok güzel ya.
Allah belanızı versin.
<laughs>
Oğlum bu ne?
Yiğit o kadar rahatladı ki bıçak yemenden.
Oğlum Kadir var ya, Kadir böyle canının kokusuyla ayakta duruyordu biliyor musun?
<laughs>
Spawn'daki, spawn'daki arabada yatmış bekliyor abi.
Ne oldu lan, sinirleniyor musun he?
Spawn, spawn.
Sinirleniyor musun? Sen de sinirleneceksin.
Hoş geldin.
Sen down.
Allah belanızı versin.
Atla, atla Kadir.
Ne? İki hit ölmüyor, ağzına sıçayım. Oğlum o silahı ben de kullandım az önce. Seni iki hit de vurmadı ama ben iki hit de öldüm.
Post office dedi Burak senin adam.
Öyle mi dedi?
Aynen senin adam post office.
Ben görmüyorum. Nasıl info veriyor ya?
Oğlum ödüm koptu lan.
Helal Emre, helal Emre, helal Emre.
Ya oğlum bir, bir canlı kurtuldu.
Neredeydi?
O küçük beyaz kulübe var ya. Birinci tankın yanında oradaydı.
İkinci tank değil mi orası?
Oradaydı aynen.
Orası ikinci tank oluyor. Bir değil.
Evet.
<laughs> Burak camp yapıyor değil mi abi? Abi yirmi var ya.
Yok.
You're running out of time, soldier. Outstanding, you won.
Hissettim ağzına sıç.
Helal Emre.
Yiğit gördün değil mi?
Helal Emre.
Evet, Yiğit gördün değil mi arkama bakışım? <laughs> Tamam.
Evet.
İki vuruş abi.
Oğlum Burak.
About
Sen mi bastın lan telefona?
Evet.
Çok güzel.
Yiğit bir sus ağzına. Çöpe gitti Yiğit yüzünden. I M S. Dikkatimi dağıttı ağzına sıç.
Securing C.
Yiğit yılan taktikleri.
<laughs>
You are revived for duty. Charlie secure. Enemy has Alpha.
O ikisi burada. Emre ikisi burada.
Friendly Odin active.
Hayır, hayır ben burada değil.
Houston, they have a
Emre ikisi
O değil.
problem.
burada.
Seni marklıyor Burak.
Aa!
Uf.
Losing C. Target covered.
Alamayacaksın.
Agent on the way.
De boşuna harcadı Juggernaut'u.
Agent moving to your mark.
Sana doğru geliyor lan Juggernaut.
You're running out of time, soldier.
Ah be.
Helal.
Outstanding, you won.
Burada açmış ağzına sıç.
There and do it again.
Headshot yemişiz abi.
Burak.
Oğlum benim silah da uzakta çok iyi değil. Ortada iyi. Orta menzil.
Seninki neydi? Ha o ne bir.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs>
Bana sıkıyor.
Abi. Oha.
Ya C
Hiç nasıl öldüremedin lan?
Nerede? Nerede?
şey ya.
Ya sus kolsuz herif.
Ön, önünde. Oğlum uzak böyle.
Oğlum Tokabi misin Emre?
Dokkaebi aynen.
<laughs>
dört. Hem dört X hem dört X hem de M K dört.
Tokabi.
Oy.
Var ya nişanımın tam ortasına geldi, gördün mü?
C S yedi.
Dedim abi.
C S yedi.
Van
Yazık kafana.
Yazık kafama kafam.
West hiçbir işe yaramadı lan.
West'i bir daha almaya gidiyorum bu arada, şu an alabilirim. Kadir'e karşı kullanacağım.
Hayır.
Sikmeseler bari.
<laughs>
Birisi.
Aa! Aa!
Abi silah değiştirmesem öldürdüydüm. Tam silah değiştirdim. Burak tam, tam senin silahını alırken var ya. Tam Burak'ın silahını aldı dedim yerden, o anda geldi.
Johnny B, how much there is to see.
<laughs>
Just open your eyes and listen to me.
Ama Burak sürekli S yiyor.
Burak yapma. Burak yapma. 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 Tamam eyvallah.
Burak silah uzağa vurmuyor Burak.
Nefret ediyorum ya. Bazen çok güzel oluyor.
Yakından iyi de uzağa çok iyi değil ya. Yakın ve orta iyi de. <clears throat>
Çok bir durum yani.
Aynen. Uf.
Of.
Abi oraya
Emre helal.
kafamı çevirdim çıkıyor. Bak tam çevirdim çıkıyor.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Allah belanızı versin.
Ya Emre bıktım senden. Ağzına sıçayım.
Outstanding, you won.
Merhabalar.
Now get out there and do it again.
Ben vurdum ben. Baksana merhabalar dedim Emre. <laughs> Merhabalar. <laughs>
Çok berbat bir.
Aa. Lan. Helal.
Biliyorum var ya, gördüm. Gördüm seni. Hatta oraya bak. Seni gördüm burada gelirken. Ayağa kalktın ya bak, sen de beni görmüşsün.
Abi Remington var ya bu mesafeden.
Çok garip ya hakikaten. Çok iyi, o yüzden dayandım.
Bayrak.
Burada burada gel. Sıçayım.
Securing B.
<laughs>
Securing Bravo. Outstanding, you won!
Oğlum orada ne oldu lan?
Now get out there and do it again!
Oğlum dep abi deprem deprem olacağı zaman ha.
Beni rushlayacağımı biliyordum. Diğer tarafa kaçtım hemen. Merhabalar. Prefire atıyorum bile bile.
<laughs> Evet, evet, yok mu? Öyle var ya.
Oğlum Burak var ya, o kadar şanslısın ki abi.
Ha, bok şu an. <laughs> Benim orada olduğunu
elli kere vur. Tamam şimdi öldüm.
Outstanding, you won!
Oğlum orada olduğunu biliyorum.
Now get out there and do it again!
<laughs>
<laughs>
Oğlum, bu, o-
Oyna. Ağlama hadi oyna.
Nasıl gördüm lan? Oo.
oğlum millet on metreden bıçak atıyor, dibinden bıçak savuruyor.
About face! Switch sides!
Oğlum Emre savursaydı takardı sana bıçağı.
Aynen.
Those objectives down!
Şimdi buradan çıkacağım. Öleceğim bak izle. Evet. <laughs> Tahmin et.
Ha. Oha. Abi o da geçmiş.
Securing Bravo.
Oğlum anın.
Lan ya!
Bravo secure.
<laughs> Bırak.
Yanlışlıkla
Ah be.
pink var ağzına sıçayım.
Outstanding, you won! Now get out there and do it again!
Hı. Balistik vest alayım da şey silah değişeceğim ya.
Oğlum orada yanlışlıkla çıktım. Yana zıplamak istiyorum. Tankın üstüne çıktı bok oyun.
About face! Switch!
Şey, bayraklara da alalım.
We lost the battle, but the war ain't over.
Nereye gidiyorum bakayım? Evet. Bak oyun donacak bakalım görecek mi? Aa burada dondu. <laughs>
About...
Orada biri C'nin orada. Abi noob nedir ya?
It's all up to you now.
Bilmiyorum ki.
Make me proud, son!
Bizim yabancı olabilir.
Ben de ses duyuyorum diyorum ağzına sıçayım. Bu arada tek Yiğit yoktu orada.
Securing C.
Hepimiz oradaydık biliyorsun.
Oha.
Do
Ya şimdi kaçayım
Abi
not let your
ben
ya.
men die in vain! Complete the mission!
Oğlum bütün mermiler üstüme geliyor ya. Çok saçma.
We lost the battle, but the war ain't over.
Sadece kafam gözüküyor. Bütün mermiler üstüme geliyor ama. <laughs>
Ben ben oturup izledim. Oh! Oh! Oh!